Merhaba, aldatıcı oyuna devam ediyoruz. Daha önce bu karikatürü kullanmıştım. Hani böyle bir düşüncedeyseniz bile en azından rakibin aldatıcı oyunu nasıl yapabilir bilmenizde fayda var. Ama tabii şimdi vereceğimiz tavsiyeler deklaran açısından, yer oyunu açısından aldatıcı oyun nasıl oluyor? Şimdi üçüncü başlığımız kamuflaj, yani bilgiyi gizlemek. Şimdi birinci prensip şu: zayıflığı saklamak için. Elimizde bir zayıf bir durum var. Bunu saklamaya çalışıyoruz. Rakip yanlış bir renge atak yaptıysa bu bilgiyi saklamaya bakın. Mesela burada ne oynanıyor? 4 pik oynanıyor ve kör damı atak edildi. Şimdi kör damı atak edildi. Aman neyi dedik? Neden neyi dedik? Kozlar zaten kapalı. Bir kör kaybımız var fakat o da geç kayıp. Ama buna karşılık iki karo bir tref kaybı var. Şimdi soru şu. Atağı elden ya da yerden aldığınızda başınıza ne geleceğini ön görebiliyor musunuz? Şimdi doğru sinyal sistemini kullanıyorsa defans oyuncuları 3 leve minörden 1 leve de körden alacak. Ama aldatıcı oyun hem elden kör yedisi olarak hem yerden küçük koymak. Yer tabi herkese açık olduğunu unutmayalım. Değil mi? Şimdi batı ortağında as 10 ya da 9, 5, 4 var sanarak kör vale ile devam ederse tuzağa düşer. Neden? Çünkü körler 3-3 ve hiç karoya trefe giremeden biz dördüncü körümüzü defos için kullanacağız. Yani yerden kozları bitirir bitirmez dördüncü köre işte elden herhalde tref veririz. Sadece bir kör iki karo vererek çıkarız. Yani aslında elimizin tref ve karo açısından çok zayıf. Fakat elin dağılımına anlaşılmaması için şimdi kalktık biz yerden ruva ile aldık. Batı anlamayacak mı aslında bizde olduğunu? Ortağa ası koyardı.
Ya da elden geldik asla aldık. Ele çektik asla aldık. Yine batı anlamayacakmıştı. Yerde ruva yerde demek ki diğer renklerde girecek. Halbuki köre devam etmesinin en güzel yöntemi yerden 3, elden 7 koymak. Şimdi yine aynı prensipten bir örnek daha yapalım. Karşılıklı konuşmalar oluyor ve 6 pike gidiliyor. Karo valesi atak edildi. Sıralı vale 19 4'te. Şimdi bir tref kaybımız, geç bir kayıp var ve körde de kesin bir kayıp var. İkinciye çakıyoruz ama şilem oynadığımızı unutmayın. Bir tref bir kör verirsek kontrat batar. Burada aldatıcı oyun işe yarar mı? Evet, yarayabilir. Şimdi ne yaptı? Karo hata yaptı. Biz elden de yerden de küçük koyarız. Şimdi tabii karoya devam ettiğinde hemen kozları bitirip karo ruvaya da tref kaçarız. Trefler de 3-3 olduğundan son trefe de, yani bir tref 3. trefe çakılıp 4. trefe de elimizdeki kayıp kör kaçılır. Defans yani köre girmemiş olur. Biz kayıplarımızın yerini değiştirmiş oluyoruz. Bakın karo hata yapıldı, aldı ve neyle karşılaştı? Tabii çok usta olmak lazım. Hem deklaran açısından ustalık hem de defans açısından bu tuzağa düşmemek için büyük ustalık gerekiyor. Şimdi kamuflajla ilgili ikinci prensip, tehlikeli renge girmeyi engellemek için. Bir öncekine benziyor. Zayıflığımız vardı. Tref, karo, işte oraya girmesinler istiyorduk. Şimdi rakipler sinyal vermeden önce karar vermelerini sağlamak gerekir. 3 sanzot oynanıyor. Pik hata yapıldı. Yerden altılıyı koyduk. Doğu vale koyduk. Şimdi rakip köre girerse bizde kör keserimiz yok. Kesin batarız. Şöyle batarız. Tabi tref empası da tutmadığı için tref ruaya bilove kaptıracağımız için kesin batarız. Körden 4, Treften bir löve vererek. Ama yanıltıcı bir oyun işe yarayabilir. Şimdi pik valesine damla değil de asla alırsak Batı ne düşünecek? Ortağında dam vale 3 parça var sanacak. Ve biz yere geçip de yerden tref oynadığımızda, empas denediğimizde Ruva'yla el tutunca artık kör değil küçük pik oynar. Tabi batıda oturan oyuncu ustaysa ya niye, neden boşlamadığınızı düşünebilir. Ama tabi ortakta da damvale 4 parça olması olası. Yani normal olarak tabi elimizde 3 parça as ve 2 küçük varken boşlamak normal. 2 tur hatta boşlamak gerekir ama tabi ortağında 4 parçada da pik olabilirdi. Buna karşılık tabi biz pike devam etmesini sağladık. Halbuki köre girseydi biz anında batıyorduk. Risk aldık aslında. Tabi <laughs> bir batar yerine iki batarı göze aldık ama kontratı çıkarmak ödülü çok daha büyük oldu. Aynı prensiple ilgili bir örnek daha yapalım. Yine 3 sanzot oynanıyor ve dördüncü uzun rengin dördüncüsü pik 4 atak edildi. Şimdi hemen yerden küçük oynayıp da eldeki valeye çekersek, onluyu da valeyle alırsak, batı karo ruvası ile el tuttuğunda pikte hayat olmadığını anlar. Yerde de tref as ruva olduğu için kalan tek renk kör, köre geçer. Bu durumda da 8 lövede kalırız. Ama yerden asla alırsak batı doğunun pikonlusunu olumlu sinyal zannedebilir. Yani elinde ruva 10x ya da vale 10x var sanabilir. Ve daha sonra el tuttuğunda pike devam eder. Bizim de arzumuz bu. Yerden asla alalım. Tekrar karoda el tuttuğunda da pik oynasın. Bu sefer de vale ile alalım. Daha hemencik valeyi kullanmayalım. Tabii pik onlusu olduğunu bilmiyoruz ama böyle bir dağılımda çok işe yarar. Defans muhtemelen bunu sürdürür.
Şimdi üçüncü başlık rakibin sizin rengi oynamasını sağlamak için. Şimdi Sanzoto oyunu zaten uzun renklerin sağlanma yarışması. Rakip bizim rengimize oynarsa ne kadar iyi olur. Şimdi pik altısı atak edildi. Sayalım. 3 pik, 1 kör, 4. Karoda hayat yok. Treften 4, 8 löve var. Şimdi 9. löve kör dam olabilir. Bunu empas deneyelim mi? Yoksa keşke Batı kör oynasa. Batı'yı kör oynamaya ikna edebilir miyiz? Evet, edebiliriz. Mümkün. Yanıltabiliriz. Nasıl olacak? Pik ve trefte gücümüzü gösterip karo oynarsak bu olabilir. Yani atak elden pik onluyla alınıp yere tref vale ile geçeriz. Böylece Batı siyah önerilerin yerini öğrenir. Yerden karo oynandığında ise eli alan Batı kör oynama ihtimali yüksek. Tabii kör oynayacak diye bir kural yok ama kör oynama ihtimali yüksek. Şimdi bir diğer örnek prensip uzunluğu ya da kısalığı gizlemek için. Elinizde bir renk uzunken kısaymış gibi, kısayken de uzunmuş gibi oynarız. 4 pik oynanıyor ve kör hata yapıldı. Şimdi atağın 3 parçadan olduğu anlaşılıyor. Amacımız kör as doğuda elinizde kör vale olduğuna ikna etmek. Yani doğu ortağının singleton olduğunu varsayıp çaka vermeye çalışsın. Bu yüzden yerden küçük koyarız. Köre devam ettiğinde kontrat çıkar. Biz çaka yaparak kontrat çıkarız. Hem de elimizde bir kör, iki karo, iki tref kaybı olmasına rağmen kör hata yapıldığında sanki tek parçaymış gibi biz valede elimizdeymiş gibi yerden küçük koyduk. Tabi ası koyar. Köre devam ettiğinde de <laughs> çakayı biz yaparız ve Körden sadece bilove veririz. Çaka vermemiş oluruz. Daha sonra da bu iki tref kaybımız olacak. Ama kontratı yapmak için ekspasa geçeriz. Yani kör ruaya as koyuyor mu koymuyor mu olayına döner. Şimdi son olarak da aldatıcı oyunun son başlığı opsiyon yaratmak. Yani birinci prensip şu. Defansa farklı bir seçenek sunmak. Onlara bir opsiyon yaratmak. Yerden ele doğru oynamak. İkinci oyuncuyu zor durumda bırak. Yani defansı yeterli bilgiye sahip olmadan karar vermeye zorluyor. Kospik ve tref önce yerden üçlü oynadık. İkili geldi doğudan ve Rua'yla aldık. Batıdan da tref 4 geldi. Tekrar yere geçip 5'li oynadık. Şimdi tabii soru şu. Bu defans açısından bakalım. Yerden 3 oynandı. İkili koyduğumuzda Rua 4 geldi. Şimdi 5'li oynandı. As mı koyalım? Küçük mü koyalım? Soru bu. Eğer dağılım şuysa, yani Rua vale varsa tabii as'ı koymak lazım. Ama dağılım böyleyse o zaman da onlu koymak lazım. Yani bakın o da olabilir, bu da olabilir'e dönüyor. Yani as mı koysun, on mu koysun? Opsiyon yaratmakla ilgili ikinci başlık şu. Hayali kayıp yaratmak. Genellikle defans oyuncuları oynanan onörü örtme eğilimindedir. Bundan yararlanın. Hani bir öğrenilen bir prensip vardır. Onör sur onör. Daha yeni başlayanlar sıklıkla buradan başlar. Hemen onör gördüysen büyüt. Peki. Bundan nasıl istifade edeceğiz? 6 pik oynanıyor. Kontrat 6 pik ve tref onlusu atak edilir. Sırada.
Şimdi bir kör kaybımız var. Kör as. Bir de karo kaybımız var. Geç bir kayıp ama karo. Fakat onör harcamadan kör ası çıkarabilirsek o karo kaybından kurtuluruz. Aldatmaya yönelik bir oyun oynayalım. Şimdi yerden tref dam koyduk. Ruva kondu. Elden asla aldık. Kozları toplayıp yerden küçük kör oynandığında Doğu hemen asıyla alıp tref valeyi tahsil etmeye çalışır. Eldeki kayıp karo böylece köre kaçılmış olur. Yani sanki elimizde treften bir kayıp varmış gibi oynadık damı koyarak. Peki. Şimdi üçüncü başlık sahte empas. 3 sanzot oynanıyor. Eksik lövemiz var. Ve rakip asını koymadan Rua ile almanız körden yani kontratı yapmanıza yetecek. Öyleyse oyunuza empas süsü verin. Sanki empas yapacakmış gibi. Nasıl olacak görelim. Şimdi pik beşlisi atak edildi. Doğu'nun damını asla aldık. Şimdi rakip el tuttuğunda pik oynayınca batacağız. Hemen daha batacağımız kesin. Fakat ne olabilir? 8 löve hazır. 9. löveyi kaçırabilirsek mesela körden mümkün. Bunu şöyle yapacağız. Karo ile yere geçip kör vale oynayacağız. As doğudaysa koymaması beklenir. Zira ortağının kördam ile alması söz konusu. Ama siz elden ruvayı koyuverirsiniz ve kontrat bir anda çıkar. Sanki empasa gidiyormuş gibi. Ve tabii böyle bir empas yapılırsa tutacak. Ası koymuyor onun için. Ama biz oradan bir löve kaçırmış oluyoruz. Evet, onör sür onöre bakalım. Genelde büyütme eğilimi var demiştik daha önce de. Kontrat 7 karo. Karo atağı yapıldı. Pasif bir atakla başlandı. 12 hazır löve varmış.
Sayarsak trefler kapalı 4, 6, 10, 1, 2 de az 12. Pik mi, kör mü? Şimdi aldatıcı oyun oynamak için şöyle yaparız. Pik dam oynarız. Honör sur honör ruva ile örterse iş biter. Ha, tereddüt etmeden küçük koyarsa o zaman biz ası koyup kör empasını deneriz. Ama tabii o zaman <laughs> defans tuzağa düşmeyip tereddütsüz oynadığı için. Zaten el açılır açılmaz size tavsiyem, yani doğuda oturuyorsanız işte pik dam oynarsa ne yapacağım, kör dam oynarsa ne yapacağım gibi. Yani zaten burada kritik konu kör dama ruva ile alacağınız kesin ama pik oynandığında nasıl oynayacağım? Küçük oynarsa ne oynayacağım, dam oynarsa ruvayı koyacak mıyım diye karar vermek lazım. Eğer yani dama ruvayı koyarsa valemiz alıcı olacaktı. Ama koymayınca bu sefer kör empasını denemek daha akıllıca. Yine aynı konuyla ilgili bir örnek daha yapalım. Şimdi 6 pik oynanıyor ve kör dam atak edildi. Sekanstan atak yapıldı. Şimdi koz, as ve ruvası eksik. Ha, bu şilem çıkmaz kesinlikle diye düşünebilirsiniz. Ama ya defansın aklını karıştırabilirsek? Yani yerden koz oynadığımızda doğunun ası koymasını nasıl sağlayabiliriz? Şöyle sağlayabiliriz. Atağı aldık asla. Hemen iki tur karo oynayıp elden kör kaçtık. Şimdi bu durumda pik damı oynarsak defans hata yapmaz. Ama sanki üçüncü karoya elden üçüncü körü kaçacak gibi yerden karo oynarsak doğu çakarsa üstüne çakarız. Ve yere geçip trefasla pik oynadığımızda doğu ası koyar. Amacı kör ruvayı bir an önce tahsil etmektir.
Şimdi gelelim 5. başlık, tutmayacak empası yapmamak. 6 pik oynanıyor ve 3-2 karo açışı var. Zayıf açışta baraj açışı Batı'nın. Karo Rua'yı da atak etti. Batı bunu atağa alıp ardından karoyu bıraktı, koza girdi, pik oynadı. Şimdi tabii karo Rua'nın, karo asın artık batıda olduğundan eminiz. Tref Rua'nın da batıda olsa muhtemelen zayıf açışta yapmazdı diye düşüneceğiz. Yani pik empası tutmayacak gibi. Kör damın 3 parça olması da zor ihtimal. Doğuyu yanıltmamız lazım. Bunu yapabilmek için önce kozlar, sonra tref asla yere geçeriz ve tref 2 oynarız. Doğu empas denemediğimiz için tref valiyi ortağında sanabilir. Umudumuz bu. Tref ruayı koysun mu, koymasın mı? Tabi yanılabilir de, yanılmayabilir de. Evet, bu videonun sonuna geldim. Gelecek videoda da yer oyunuyla ilgili az bilinen tekniklere bakacağız. Beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.